Merhaba değerli Gecekondu takipçileri. Bir iki gün önce size bahsetmiştim. Atatürk videosu yapacağım diye. Önemli bir konu. O yüzden kolları sıvıyoruz. Kendimizi videoya hazırlıyoruz. Şimdi benim ne haddime? Ben kimim? Ben bir tarihçi değilim. Ben e, herhangi bir araştırmacı değilim. Ya bu videoyu yüzlerce Atatürk videosu görebilirsiniz. Yani internete girdiğinizde, YouTube'a girdiğinizde. İşte belki diyebilirsiniz ki ya kardeşim zaten çocukluğumuzdan beri içimiz Atatürk, dışımız Atatürk. Ya bir sen yapma Gökhan da diyebilirsiniz. Ben bu videoyu çekmeye niye karar verdim? Ne zaman karar verdim? Hızlıca bahsedeyim. Geçenlerde bir velimiz geldi. Öyle sohbet muhabbet konuşurken böyle bir şekilde kulağıma misafir oldu. Ya o Atatürk ajan zaten ya falan gibi bir şeyler söyledi. Ne oldu? Benim biraz nevrim döndü. Adama bir şeyler söyledim. İşte Lozan'dan bahsetti, şundan bundan. Ve dedim ki ya kardeşim, evet gerçekten de siz ne yaparsanız yapın. Bu ülkede Türk bayrağına düşman olan insanlar var. Bu ülkede ülkeye düşman olan insanlar var. Atatürk'e düşman olan insanlar var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşman olan insanlar var. Bunların içerisinde işte IŞİD'ci dersiniz, P K K'lı dersiniz vesaire vesaire dersiniz. Ama bir de bir kesim var. Bu kesim gerçekten de Atatürk'ü oradan buradan dizilerden ya da kendi ailesinden yaşayış tarzına göre uymadığını düşünüyor. Ya da yanlış anlatılmış ya da açık açık söylüyorum belli bir laik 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 ben layığım diye geçinen kesimin anlatılarından iğreti olarak tanımış. Ve bu belli bir kesim maalesef okumaktan, araştırmaktan daha fazla e, onları mutlu eden şeylere inanmayı seçmiş. O yüzden ben tamamıyla iyi niyetli bir şekilde ve tamamıyla vatanını, milletini, devletini sevdiğine yüzde yüz inandığım insanlara ama Atatürk'ü belki de çok fazla tanımayan insanlara özel bir video hazırlamak istedim. Bu videoda da çok fazla at deve böyle çok tarihsel detaylara girmeyeceğim. Sokaktaki bir vatandaş gibi, zaten sokaktaki bir vatandaşım ve herhangi birinin anlayacağı şekilde konuşacağım. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ü kimse putlaştırmasın. Kimse Mustafa Kemal Atatürk'ü yani haşa ve haşa peygamber mantığıyla sevmek zorunda değil ve sevmemeli de zaten. Ve bunun haricinde işte Atatürk mü, Fatih Sultan Mehmet mi, Abdülhamit mi gibi yakıştırmaların da tamamı aslında saçmalık. Yanlış. Yani işte ne bileyim bu şuna benziyor, işte kamyon mu Ferrari mi gibi böyle mantık dışı. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu isimlerinin başındadır. Bu mücadelenin, Kurtuluş Savaşı'nın başındaki kişidir.
Çok önemli bir komutandır. Çok önemli bir devlet adamıdır. Hatta alt metnini vererek söylüyorum. E, iktidara daha yakın, biraz daha e, İslamcı diyeyim ben hadi, ya iyi niyetli, sevdiğim birisi. Ahmet Anapalı'nın bile on beş ya da on sekiz bölümlük Atatürk videolarında onun bile söylediği bir şey vardır. Der ki kardeşim bu adam içerdi, bu adam şunu yapardı, bunu yapardı ama bu adamı ben araştırdım, didik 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 ettim. Devletin zararına, özellikle dış e, siyasette tek bir şeyini bulamadım. Allah beni çarpar der. Ahmet Anapalı abimize de selam olsun. Şimdi Atatürk'le alakalı ben biraz magazin tarihine gireceğim. Ama şöyle bir örnek vereceğim. Lütfen beni iyi dinleyin ve beni iyi anlayın. Şu an belki izleyen arkadaşlarımızın içinde on beş yaşında olan da var, yetmiş yaşında olan da var, elli yaşında bir abimiz de var. elli yedi yaşında hayatının sonuna gelmiş bir, is-, bir isimden bahsediyorum Atatürk derken. Zaten ortalama bir insanın on yedi on sekiz senesi işte gençlikti, çocukluktu vesaire diye geçiyor. on sekiz seneyi on yedi seneyi atalım. otuz dokuz kırk senelik bir, e, dönemden bahsedelim. otuz dokuz kırk sene hayatınızda yaşadığınız otuz dokuz kırk sene boyunca ne yapıyorsunuz? Ben size söyleyeyim, örnek vereyim. İşte evleniyorsunuz, iş buluyorsunuz, iş kuruyorsunuz, çalışıyorsunuz. İşte, e, değil mi? Bir sürü bir sürü şey yapıyorsunuz. Bakın iyi dinleyin. Bu sevmediğiniz, bu ıvır zıvır dediğiniz, sağdan soldan dinlediğiniz Atatürk ne yapmış biliyor musunuz? kırk yılının on iki senesi boyunca Osmanlı subayı olarak, bakın Osmanlı subayı olarak altını çize çize söylüyorum. Osmanlı Devleti subayıdır Atatürk ve bunu hiçbir zaman reddetmez ve meşhur bir konuşmasına der ki keşke Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet Han'ın askeri olsaydım. Büyük bir dehadır çünkü Fatih Sultan Mehmet. Şimdi kırk senenin on iki yılı sadece ve sadece savaş meydanlarında. Al sancak inmesin, vatan bölünmesin diye. Hızlıca sayıyorum ben size. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz otuz bir Mart vakası. Arnavutluk İsyanı on beş Ocak bin dokuz yüz on bir. Trablusgarp Savaşı yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on bir. İkinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki on üç. Çanakkale Savaşı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Doğu Kafkas Cephesi bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi. Suriye-Filistin Cephesi bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz on sekiz. Kurtuluş Savaşı bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç. Sakarya Savaşı yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir. Büyük Taarruz dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki. Ortalama bir milyona yakın şehit ya da ölü. Ortalama bir milyara yakın mermi ve mermi ve top patlaması. Vallahi ağzım yoruldu benim. on iki yıl boyunca savaşlarda kalan bir adamdan bahsediyorsunuz. Annesi gör, annesi yok. Annesi göçte, şurada burada. Babası zaten ölmüş.
Demiş ki anam devlet babam devlet. Şimdi Atatürk'e laf eden arkadaşlar şunu bir alın kenara koyun. Neyse bu adam bir şekilde bu mücadeleyi vermiş. Hiç anlatmayacağım uzun uzun. İyi Atatürk, kötü Atatürk bunlara girmeyeceğim. Gelmiş ortalama bir hesap yapın. bin dokuz yüz yirmi üç, bin sekiz yüz seksen bir çıkarın işte yirmi üç oradan on sekiz oradan kırk yaşında falan herhalde değil mi? Yanlışım varsa düzelsin arkadaşlarımız. on beş sene iktidarda kalmış. Bunun özellikle ilk on senesi çok faal. Sonradan işte hastalık geliyor, şudur budur. kırk beş tane fabrika kurmuş. Bakın çok açık açık söylüyorum. Erkek nüfusunun neredeyse tükenmeye e, başladığı yıllar. Kadınlarla, kanılarla, e, lise öğrencileriyle, alay komutanının çavuş olduğu, artık şehit verecek adam kalmamış zamanlarda kurulan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. on iki senesini savaş meydanlarına geçirmiş bir Atatürk var. Anasız babasız bir garip Atatürk var ve onun arkadaşları ve şehit kardeşleri Mehmetçikler var. kırk beş tane fabrika kurulmuş. Gözlerimin içine bakarak dinleyin beni. kırk beş tane fabrika. Sonra bu adam o kadar kötü bir adam ki, ulan durmamış bu adam. Kalkmış bir de işi gücü bırakmış. Ya o kadar boş adam. Gitmiş bir sürü kurum kurmuş. Bu kurumların ismi şöyle kabaca bahsedersek: Anadolu Ajansı, Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi, Ankara Hukuk Fakültesi, Atatürk Orman Çiftliği, Bursa Merinos Halı Fabrikası, Cumhuriyet Halk Partisi, Çocuk Esirgeme Kurumu, Demiryolu ve Limanlar Genel Müdürlüğü, Devlet Hava Yolları, Devlet İstatistik Enstitüsü, Diyanet İşleri Başkanlığı, altını çiziyorum, Diyanet İşleri Başkanlığı, parantez içinde Kur'an'ın Türkçe tefsiri, Elektrik İşleri Etüt İdaresi Genel Müdürlüğü, Etibank, Halk Evleri, ondan sonra İller Bankası, Maden Araştırma Merkezi, Merkez Bankası, Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı, Sanayi ve e, Maden Bankası, e, Sümerbank, Şişecam, Türk Dil Kurumu, Türk Hava Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Türkiye İş Bankası, Türkiye Şeker Fabrikaları, Ulus Gazetesi gidiyor. Çok zor değil mi dinlemek? Bu adam elli yedi seneye, şu an var ya Atatürk'le alakalı o yılların sadece yüzde beşinden onundan bahsettim. Şimdi değerli dostum, ben demiştim Atatürk'ün size kalkıp da işte şöyle büyük lider, böyle küçük lider anlatmayacağım. Herkesin ortalama bir zekası var. Girin Google'a, Wikipedia'ya, hiçbir şey bilmiyorsanız yazın ya Atatürk kimdir yazın. Yüzlerce şey göreceksiniz. Hoşunuza gider ya da gitmez. Nereden okursanız okun. Okuyun. Çok özür dilerim. Trablusgarp'ta vardı. Çanakkale'de vardı. Orada vardı. Burada vardı. Her yerde vardı.
Anlatabiliyor muyum değerli dostum? Şimdi ee, bence bir şeyleri konuşurken artık iki kere düşünmelisin. Mesela Rabbani diye bir imam var. Bu adam bir şeylerden bahsediyor. bin beş yüzlü yıllar, bin beş yüzün başı. Diyor ki İstanbul diyor Mart ayında işte yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki diyor ama güya bu Rabbani kimdir? Seyahat eden bir imamdır. Doğrudur, yanlıştır vesaire. Doğruluğu tartışılabilir. Ayrı mesele. Ama Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bulduğu bir kitapta da diyor ki İmam Rabbani'nin bölümünde işte ee, bu şehirde diyor işte yabancılara satışlar olacak, şunlar olacak, bunlar olacak, bir kanal projesi olacak. Şehir depremden sonra ikiye bölünecek, şudur budur vesairedir. Mesela sevgili dostum sen biliyor musun Atatürk'e laf söyleyen sevgili dostum? Bu şehir dört yıl boyunca İngiliz işgalindeydi. Mesela sen biliyor musun? E, elhamdülillah Müslümanız. Ama diyorsunuz yani Atatürk içiyordu. İçmeyen adamlar bu ülkenin başındayken İngiliz askerlerinin, İngiliz komutanının, çok özür dileyerek söylüyorum Ramazan öncesi ama e, tuvalet kağıdı yok mu burada deyip de Kur'an el yazmalarına çok affedersiniz bir taraflarını sildiği bir şehir vardı burada. Yani Atatürk'ten bahsetmiyorum bakın. Osmanlı Devleti'nden bahsediyorum. Maalesef Osmanlı bizim ecdadımız, Selçuklu bizim ecdadımız. Ama Allah rızası için söylüyorum. Bakın ben şunu net bir şekilde ifade edebilirim. Sevdiğim siyasetçiler oldu, sevmediğim siyasetçiler oldu. Ama bu ülkeye bir çivi çakan adam bile benim için Allah yani bin kere razı olsun derim. Eğer doğrusu yanlışından fazlaysa başımın üstünde. Ama yapmayın. Yapmayın. Allah rızası için. Bayrağımızdan, ezanımızdan, devletimizden, Atatürk'ümüzden, Fatih Sultan Mehmet'imizden, Abdülhamit'imizden hiç fark etmiyor. Birileri size Atatürk'ü sürekli balolarda rakı içen bir adam olarak tanıtmış olabilir. Evet, Atatürk rakı içerdi. Ama unutmayın Menderes de içerdi. Birileri de size Menderes'i Hacı Hoca diye tanıttı. Herkes bir tarafı oy noktasında arkasına almanın derdinde. Artık bu, bu, bu garip şeyden çıkın. Atatürk bir Atatürk, Menderes bir Menderes, ne bileyim Fatih Sultan Mehmet bir Fatih Sultan Mehmet. Lütfen atalarımıza, değerlerimize, bu ülkeyi en başından en sonuna bütün rütbelerde fark etmiyor ya da bir kara Fatma'sından Sütçü İmam'a hiç fark etmiyor. Ama bu ülkede nefes almamıza sağlayan herkesten Allah bin kere razı olsun. Şimdi kendimize bakalım. Ona laf ediyoruz, Atatürk'e laf ediyoruz. Ya Yalova'da bir ev var. Atatürk'ün bir köşkü var. Bir ağaç kesilmesin diye köşkü dibinden kesen bir adamdan bahsediyorsunuz Atatürk derken.
Şimdi siz evinizin değeri artsın diye ya da dükkanınızın önünde reklam yapmak için ne ağaç bırakıyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Nişantaşı'nda görmüşsünüzdür Beşiktaş tarafında. Millet beton döküyor ağaçların dibine kurusun da yıkılsın diye. Ne oldu? Ya da mesela Fatih Sultan Mehmet Han'dan bahsedelim. Ya da Abdülhamit'ten bahsedelim. Abdülhamit ne diyor biliyor musunuz? Benim tebaamın içinde diyor Hristiyan da var kardeşim. Domuz eti yemek istiyor diyor. İstiyorsa diyor ona bir domuz çiftliği açalım diyor. İşte veyahut da içen de var kardeşim diyor. Bomonti etrafında diyor rakı fabrikası açalım. Niye diyor eşit olmayalım diyor. Geçen sene yedi yüz elli kişi ölmüş kaçak alkolden. Şu anki zihniyet kim olursa olsun içen şerefsizdir, içmeyen namustur. Ya Allah Allah, öyle bir şey var mı? Vatan sevgisini, devlet sevgisini, bayrak sevgisini sadece bununla mı ölçüyoruz artık? Bütün boş işleri bırakalım. Devletimize, milletimize, atalarımıza, doğru iş yapan herkese sahip çıkalım. Saçma sapan trollüğe gerek yok. Ne o parti ne bu parti. O yüzden yine söylüyorum. Allah baştan bugüne kadar, ta üç bin yıllık Türk tarihinden bugüne kadar Türk'ü, Türk'ü, Kürdü, Laz'ı, Çerkez'i, bu ülkeye çivi çakan, bu ülkeye canını veren, bu ülke için emek harcayan herkesten bin kere razı olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti baki olsun. Mustafa Kemal Atatürkler, Abdülhamitler, Fatih Sultan Mehmetler inşallah her nesilde var olsun. Allah'a emanet olun.